Evet, eğitim öğretim yılı açılışına az bir zaman kala okul servis araçları yönetmeliğinde değişiklik yapıldı. Buna göre koltuk sensörü, üç nokta emniyet kemeri, iç ve dış kamera, şeffaf cam şartları ilerleyen yıllara ertelendi. Konuyu İstanbul Umum Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Günhan Sınar'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Şimdi bu üç kalem ertelenmiş. Öncelikle bunun sebebi nedir ve bu servis ücretleri neye göre belirleniyor?
Şimdi önce şöyle söyleyeyim. iki bin on sekiz e, sonrası okul taşıtlarında bahsettiğiniz düzenlemeler devam ediyor.
Hı hı.
E, yönetmeliğe göre iki bin on sekizden önceki e, okul taşıtlarında bunlar istenmiyordu. E, bununla ilgili bir Danıştay kararı vardı ama e, Türkiye'de yüz bin tane e, okul servisi var. E, bunun e, üçte birinden fazlası İstanbul'da. E, çok kısa bir süre var okulların açılmasına, şurada e, bir ay kaldı. E, bir ayda bu kadar aracın işte üç noktalı emniyet kemeri, sensör vesaire yaptırmaları teknik olarak mümkün değildi. Aslında burada e, yönetmeliğin değişmesi, e, Sayın Bakanlarımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın burada bu olaya e, müdahil olmaları aslında velilerimizin e, öğrenci servisi bulmalarını e, sağladı. E, yoksa öğrenci servisi e, yüz bin tane aracın bunlara, bu teknik donanıma bir ayda e, adapte olması mümkün değildi. E, dolayısıyla iki bin on sekiz sonrası araçlarda aynı özellikler devam ediyor. Sadece iki bin on sekiz öncesi araçlarda e, TÜVTÜRK muayene istasyonlarında aranmayacak.
Hı hı. Şimdi iki bin yirmi iki yılı itibariyle, yani bu dönemde artık zamlar, yeni zamlar uygulanacak. Nedir öngörülen fiyat ölçüleri, yani ne, ne öngörülüyor?
Evet, şimdi en son biz ücret artışını e, altı Nisan'da almıştık İstanbul'da U K O M'de. yüzde kırk oranında bir artış almıştık. O gün mazot yirmi bir lira yirmi sekiz kuruş gibiydi. Şimdi biz ne yapacağız? E, muhtemelen bu ay sonu bir U K O M toplantısı olacak. E, bu U K O M toplantısında e, bu fiyat e, güncellemesi de mutlaka gündeme gelecek. Burada Büyükşehir Belediye'mizin bir oranı olacak. İlgili bakanlıklarımızın e, bir oranı olacak. E, bizim de tabii e, belirlediğimiz bir oran olacak. Orada istişare kültüründen gelen insanlarız.
Hı hı.
Ortak bir karar vereceğiz. Hani biz burada e, ne İstanbul halkını üzmek istiyoruz ama meslektaşlarımızın da e, askeri koşullarda e, bu işi yapabilmelerinin e, sağlanmasını istiyoruz. Dolayısıyla bir güncelleme talep edeceğiz ama burada bir oran henüz belirlemedik.
Hı hı.
Yani Ağustos'un sonunda ana giderimiz biliyorsunuz akaryakıt, mazot. E, mazotun Ne oranda olacağını bilemiyoruz. İşte yedek parça artışları var. E, asgari ücrete bir zam geldi. Oradan şoför maliyetleriyle ilgili bir artışımız var. Bunların hepsini göz önünde bulunduracağız. Bir düzeltme yapacağız ama burada oran telaffuz etmiyoruz. on, yirmi, otuz, kırk gibi.
Ama şimdi eğitim sürecinde de bu ücretler belli bir sınırla işte belirleniyor ama eğitim süresi süresince de yine benzin fiyatlarında değişiklikler olacak. Bunu neye göre belirliyorsunuz? Yani artık belli bir şeyde kalmadığı için.
Evet, evet, evet. Şimdi çok güzel bir konuya temas ettiniz. Daha önceden biz Eylül ayında sadece bir güncelleme alıyorduk.
Hı hı.
Ee, ama e, tabii şimdi ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik koşullardan kaynaklı biliyorsunuz asgari ücret de bir kere tespit ediliyordu ama bu sene iki kere tespit edildi.
Evet.
Ee, biz de bu sene üç kere e, bir Eylül'de, bir Aralık ayında yılbaşından önce, bir de e, altı Nisan'da olmak üzere üç kere eğitim öğretim yılı içinde artış sağladık. Çünkü ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik koşullar e, bu, buna imkan verdi. Eğer önümüzdeki günlerde biz bu e, güncellemeyi aldıktan sonra tekrar bir artış olursa tekrar bizi e, yönetenlere, U K M M'ye gideriz. E, böyle bir e, tekrar artış talebinde bulunuruz.
Yani yine ücretlerde bir artış olabilir diyorsunuz. Peki e, mutlaka velilerden tepkiler alıyorsunuzdur.
Evet, evet.
Onlar ne düşünüyor? Yani mesela ilgi azaldı mı? Hani işte biz kendimiz bırakalım ya da işte e, otobüsle, dolmuşla vesaire vasıtalarla gidip gelsinler gibi bir böyle bir geri çekilme söz konusu mu?
Ben şöyle düşünüyorum, şöyle de görüyorum sahada.
Hı hı.
E, tabii her velinin kendi özel ekonomik koşuluyla ilgili bir şey bu. Yani işte kimine göre tarife yüksek gelebilirken e, kimine göre daha uygun gelebiliyor. Herkesin kendi ekonomik durumuna göre. Şu anda benim elimde olan tarifede e, yani altı Nisan'da aldığımız zamlı tarife geçen senenin e, altı Nisan'ında sıfır bir kilometre beş yüz elli dört lira. Yani en yakın mesafe beş yüz elli dört lira. Yani bu içinde bulunduğumuz ekonomik koşullarda çok yüksek bir rakam değil. E, dolayısıyla hani burada bir düzeltme olsa bile tabii mutlaka bazı velilerimizi zorlayacaktır ekonomik olarak ama e, bizim de burada meslektaşlarımızın e, askeri olarak bu işi yapma koşulları var. Biz bunları sağlayacağız. Dediğim gibi ne İstanbul halkını üzmek istiyoruz ne de meslektaşlarımızı mağdur etmek istiyoruz. E, bir de şöyle bir durum var. Hani İstanbul'da bütün velilerimiz müsterih olsunlar. Ee, İstanbul'un araç havuzu e, bütün e, okullara, firmalara vesaireye araç sağlamaya yeterli kapasiteye sahip. E, araç sayımız yeterli. Okullar açıldığında e, herkes e, benim meslektaşımın alın terini, emeğini veren, karşılayan her özel okul, her firma rahatlıkla İstanbul'da e, servis aracı bulabilecek.
Hı hı. Peki şimdi şunu da sormak istiyorum. E, bu koltuk sensörü, üç nokta emniyet kemeri, iç ve dış kamera, şeffaf cam şartları e, ilerleyen zamanlara ertelendi ya. Tüm bunlar aslında bir yandan, bir yandan da Bir güvenlik unsuru. Şimdi sadece lise talebeleri değil, ilkokul öğrencileri, işte hatta anaokul öğrencileri de servislere biniyor. E, bu anlamda e, servislerin güvenlik anlamında e, bir e, eksiği var mı ve bu ertelenen işte bu bir takım o kalemler e, olumsuz yönde etkiler mi sizce?
Şöyle etkilemez, e, şöyle ki etkilemez. Tabii ki bunlar güvenlikle ilgili alınmış tedbirler ama şimdi bunları diyoruz ki e, bu araçları imal eden fabrikalar yapsın, daha güvenli olsun.
Hı hı. Evet.
Şimdi bunlar nerede yapılacak? Bu araçlarda fabrikaların imal etme, e, e, edilme, edilmesinden önce monte edilirse bunlar, e, dolayısıyla burada asıl güven buradan e, kaynaklanır, buradan oluşur.
Hı hı.
Şöyle ki diyelim ki koltuk sensörü araçların altına e, bir elektronik tertibat döşenecek. Ama bunu üretici firma yapmayacak. Dışarıdan e, başka bir e, kişinin müdahalesiyle yapılacak. Biz istiyoruz ki bunu üretici firmalar yapsın. Zaten yönetmelikte iki bin on sekiz sonrası araçlardan e, bunun istenmesinin mantığı da bu. Hani öğrenci güvenliğinden bahsediyoruz ya, işte üretici firmalar bunu yaparsa, işte iki bin on sekizden sonra da yapmaya başladılar. Çok daha güvenli bir şekilde koltuk sen elektrikle ilgili bir şey bu. Allah korusun burada bir elektrik kaçağı vesaire, burada çocuklarımız da zarar görebilir. Bunlar hiçbirimizin istemeyeceği şeyler. Peyderpey zaten araçlar iki bin on sekiz sonrası e, bu güvenlik tertibatına e, geçiyorlar. Burada bir sorun olduğunu düşünmüyorum.
Peki veliler böyle bir talepte bulunursa ne olacak?
Veliler e, güvenlikle ilgili mi?
Evet.
Bakın ben şöyle söyleyeyim. Asıl güvenlik e, şoförün, e, bu işi yapanın kendinden kaynaklı güvenlik. Biz böyle görüyoruz. Tabii ki ek teknolojik imkanları da kullanalım. Kullanmaya da karşı değiliz ama bunları üretici fabrikalar, imal edenler yapsın.
Hı hı.
Yani dışarıdan şimdi A fabrikası aracı imal etmiş, bu işte hiç ilgisi olmayan birisi gelecek araca koltuk sensörü takacak, işte vesaire e, aparat takacak.
Evet.
Burada farklı bir sıkıntıyla e, karşılaşılabilir diye düşünüyoruz ve şunu da söylüyoruz.
Hı hı.
Şimdi e, bu şeylerin, teknolojik yeniliklerin hiçbirine biz karşı değiliz. Bunlar olsun ama bunlar benim meslektaşımın üstüne ekonomik bir külfet getirmesin. Bu araçları kim üretiyorsa işte Alman, İtalyan, Fransız e, biliyorsunuz üreticiler üretiyor Türkiye'de kullanılan okul servislerini. Onlar araçları imal ettikçe bunları montajlasınlar. E, benim meslektaşımın üstüne ek bir maliyet. Çünkü bu ek maliyetler biraz önce servis ücretleriyle ilgili konuştuk ya, ne olacak? Veliye yansıyacak.
Evet.
Dolayısıyla bunlara peyderpey peyderpey e, bir geçiş olsun istiyoruz. Şu anki durumda bundan ibaret.
E, böyle Türkiye'de bu anlamda kullanılan araçlar var mı? Merak ettiğim için soruyorum. Yani böyle tam e, teşekküllü araçlar var değil mi?
Tabii tabii var var. iki bin on sekizden okul servis araçları yönetmeliği açık. iki bin on sekiz sonrası tadil edilen okul taşıtlarında hepsi var. Yani o anılan yönetmelikte e, bütün düzenlemeler mevcut.
Hı hı.
Sadece buradaki olay iki bin on sekizden önceki okul taşıtlarında yani bu bunların aranması ertelendi. Neden? Çünkü iki bin on sekizden sonra üretici firmalar bunları koymaya başladı yönetmeliğe göre. Bütün olay bu.
Evet.
Yoksa biz teknolojik yeniliğe karşı değiliz. O araçlar da şu anda hem İstanbul'da hem Ankara'da, Türkiye'nin diğer illerinde taşımacılık yapıyorlar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Kolaylıklar diliyoruz size.
Sağ olun, hoşça kalın. Sağ olun.